Hoş geldiniz. Bugün finansal teknolojilerin bu baş döndürücü gelişimiyle finansal güvenliğin neden hep bir adım geride kaldığı hissini verdiğini masaya yatırıyoruz. Şimdi kaynak materyalimiz bu hız farkının altında yatan teknik, operasyonel ve hatta davranışsal sebepleri inceliyor. Tartışmamızın merkezindeki soru da şu: güvenliğin bu yavaşlığı teknoloji ve güvenlik arasındaki yapısal, yani kaçınılmaz bir farktan mı kaynaklanıyor, yoksa bu finansal kurumların güvenlik yaklaşımlarındaki temel stratejik hataların bir sonucu mu? Ben bu durumun teknolojik gelişimin doğasından kaynaklanan, yönetilmesi gereken bir dinamik olduğunu savunacağım.
Ben ise sorunun tamamen finansal kurumların hatalı önceliklerinden ve bence stratejik bir körlükten kaynaklandığını iddia edeceğim.
Şimdi benim duruşum aslında çok net. Finansal güvenliğin yavaş görünmesi bir zafiyet değil, teknolojiyle arasındaki yapısal bir farkın doğal bir sonucu. Şöyle düşünelim, teknoloji doğası gereği ürün odaklıdır. Yani kullanıcı kazanımı, işlem hacmi gibi net hedeflerle hızla pazara çıkar. Yeni bir ödeme yöntemi ya da bir mobil bankacılık özelliği düşünün, başarısı hemen ölçülebilir. Ama güvenlik tek bir özellik değil. O süreç tasarımı, kontrol mekanizmaları, izleme, regülasyon uyumu gibi birçok katmandan oluşan karmaşık bir sistemdir. Bir sistemin olgunlaşması, bir ürünün pazara çıkmasından her zaman daha yavaş ve daha sancılı olur. Üstelik yeni bir teknoloji çıktığı an onu ilk test edenler iyi niyetli kullanıcılar olmuyor, dolandırıcılar oluyor. Güvenlik sistemleri de bu gerçek dünya saldırılarını gördükten sonra öğreniyor ve kendini geliştiriyor. İşte bu alışma penceresi güvenlik sistemlerinin doğası gereği hep bir adım geriden gelmesine neden oluyor. Bu kaçınılmaz bir dinamik bence.
Bu bakış açısındaki mantığı anlıyorum ama kesinlikle katılmıyorum. Sorun kaçınılmaz bir dinamik değil. Tamamen stratejik bir tercih. Finansal kurumlar sürtünmesiz kullanıcı deneyimi yaratma baskısıyla güvenlik adımlarını bilinçli olarak azaltıyor veya arka plana atıyor. Asıl gözden kaçırdıkları nokta ise tehditlerin artık teknik altyapıyı hedef almaması, tehditler doğrudan kullanıcıyı ve onun davranışlarını hedef alıyor. Bir düşünün, bir kullanıcı kendi telefonundan, kendi şifresiyle girip dolandırıcının hesabına para yolluyor. Bankanın sistemi için her şey normal, bütün teknik adımlar doğru ama sonuç ne? Müşteri mağdur oluyor. İşte bu kurumların odaklanmadığı, doğru çalışan sistemin yanlış sonuçları sorunudur. Yani kurumların bu yeni tehdit vektörüne, sosyal mühendisliğe ve kullanıcı manipülasyonuna odaklanmaması bir yavaşlık değil, bariz bir stratejik hata.
Peki bu noktada şunu sormak gerekir o zaman. Güvenlikteki başarının tanımı nedir? Başarı olmayan olaylar üzerinden ölçülür. Yani engellenen dolandırıcılıklar, önlenen siber saldırılar. Bu durum kurumlarda bir şey olmuyorsa sorun yoktur şeklinde tehlikeli bir rehavet algısı yaratabiliyor. Ancak bu başarının doğasının bir sonucu, bir ihmalin değil.
Başarınız görünmez olduğu için varlığı da kolayca sorgulanıyor ve bütçe toplantılarında yeni bir ürün özelliği karşısında kolayca geri planda kalabiliyor.
Bu argüman bana pek ikna edici gelmiyor. Çünkü bu algı bir sonuç değil, bir bahane. Modern dolandırıcılık, geleneksel sistemlerde böyle büyük alarmlar üretmeden küçük ve yaygın işlemlerle de büyüyebiliyor. Asıl sorun, kurumların farklı sistemlerde dağınık halde duran verileri birleştirememesi, örneğin bir müşterinin çağrı merkeziyle yaptığı görüşme, mobil uygulamadaki hareketleri ve şubedeki işlemi, bunları birleştirip bütüncül bir davranışsal anormallik profili çıkaramıyorlar. Sinyaller tek tek ele alınıyor ama bir zincir olarak birleştirilemiyor. İşte veri bütünlüğündeki bu zayıflık, o görünmez riski bilinçli olarak göz ardı etmektir. Bu bir kader değil, bir altyapı ve vizyon eksikliği.
Yani siz eğer veri doğru birleştirilseydi sürtünmeye gerek kalmayacağını mı söylüyorsunuz? Bu pek gerçekçi değil. Güvenlik, doğası gereği çoğu zaman ek doğrulama, işlem limiti, bekleme süresi gibi adımlarla sürtünme yaratır. Hızlı ve kolay deneyim vadeden teknoloji ile bu gerilim kaçınılmazdır. Mesele bu dengeyi doğru kurmaktır. Güvenlik adımlarını çok artırdığınızda iyi niyetli kullanıcıyı yorarsınız, azalttığınızda ise riski davet edersiniz. Bu sürekli yönetilmesi gereken hassas bir denge ayarı.
Sorun sürtünmenin varlığı değil ki. Sorun güvenliğin ürüne sonradan eklenmiş bir yama gibi görülmesi. Bugünün perspektifi güvenliğin artık ürünün, tasarım dilinin bir parçası olması gerektiğini söylüyor. Mesela bir müşteri normalde yapmadığı bir saatte, yapmadığı bir lokasyondan yüksek meblağlı bir işlem mi yapmaya çalışıyor? Sistem bunu bir anomali olarak yakalayıp, kullanıcıyı yormayan ama şüpheyi teyit eden akıllı bir ek doğrulama adımı sunabilir. Davranışsal analiz ve akıllı iletişim güvenliği gibi unsurlar tasarıma en başından entegre edildiğinde güvenlik bir engel olmaktan çıkıp kullanıcıyı koruyan akıllı bir yardımcıya dönüşür. Mesele teknolojiyi yakalamak için daha hızlı olmak değil, daha doğru yerde olmaktır. Yani nerede? Kullanıcının davranışında ve sürecin en başında.
Toparlayacak olursam, ben teknoloji ve güvenlik arasındaki bu tempo farkının, onların temel işleyiş ve olgunlaşma dinamiklerindeki yapısal farklılıklardan beslendiğini savunuyorum. Güvenliğin reaktif doğası ve başarısının görünmezliği bu gerilimi kaçınılmaz kılıyor. Bu ortadan kaldırılabilecek bir sorundan çok sürekli yönetilmesi gereken bir denge oyunu.
Ben ise bu farkın tehditlerin teknik alandan davranışsal alana kaydığını kabul etmekte geciken ve kolaylığı güvenliğe bilinçli olarak tercih eden kurumsal stratejilerin bir sonucu olduğu konusunda ısrarcıyım.
Finansal kurumlar, güvenliği bir maliyet merkezi ve ürünün önünde bir engel olarak görmekten vazgeçip tasarımın merkezine almadıkça bu fark asla ama asla kapanmayacaktır.
Evet, bu karmaşık konunun oldukça farklı yönlerini değerlendirdik. Finansal güvenliğin teknolojiyi yakalamak için daha mı hızlı olması yoksa odağını mı değiştirmesi gerektiği sorusu sektörün geleceğini şekillendirecek temel tartışmalardan biri olmaya devam ediyor.